Erteleme, ecel var. Ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz? Erteleyenler, yarıncılar helak oldular. Efendimiz söylüyor. Hani atalarımız diyor ya, o sünnete yaslanan bir söz. Bugünün işini yarına bırakma. Bugün olan işi anında yap. Çünkü sen bir sonraki nefesin maliki değilsin. Öyleyse eğer erteleyip erteleyip de ocağını batırma. Ecelini düşün, o eceli Allah biliyor sadece, ondan başka hiç kimse bilmiyor. Öyleyse eğer biz geleceğimize ait hiçbir bilgiye vakıf değilsek bugünün kıymetini bilip her an o eceli düşünerek hiçbir hayır işini ertelemememiz lazım. Erteliyor, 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 bir bakıyorsunuz insanlar yıllar geçmiş, seneler geçmiş, artık bir daha da onarılmaz bir şeyler oluyor. Bizim eskiden bir komşumuz vardı. Bizim Hacı Baba bir gün ona soruyor, kaç çocuğun var? Neredeyse Hacı Baba'nın yaşında, seksen yaşlarında. Diyor ki daha evlenmedim. Şaşırıyor Hacı Baba. Niye diyor? E diyor ki işte şunu yapayım dedim, bunu yapayım dedim, şu da olsun dedim, bu da olsun dedim. Bir de baktım ki yaş geçmiş, artık bundan sonra da bizden de bir şey olmaz diyor. İnanın ki öyledir. Yani insan bazen erteliye erteliye bu dünyada da helak olur. Allah korusun. Burada ecele vurgu var. Ahiret içinde erteletmeme adına bir mesaj var ama hem dünya hem ahiret adına hayır işlerinin ertelenmemesi noktasında vakit ahlakının bize söylediği çok önemli bir mesaj.